Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomda da daha önce ben handikapına düştüğüm konulardan bir tanesi olan mükemmeliyetçi olmak ya da mükemmeliyetçiliğin peşinde kaybolmanın üzerine durmaya çalışacağız inşallah. Tabii ki her zaman, yani hepimiz aşağı yukarı her zaman her şeyin mükemmel olmasını istiyoruz. Mesela benim handikapım da şu. Bu videoları çekiyorum ya, ya diyorum ki şurası güzel olsun, burası güzel olsun, şurası mükemmel olsun. Ya bir yakamızı bırakmıyor ki bu mükemmeliyetçilik algısı ki şu videoları tekrar tekrar yapalım. Ondan sonra güzel güzel sıralara sokalım. Ama ve lakin arkadaşlar içimizde, yani hepimizin içerisinde var olan bir olgu mu değiliz? Artık ne dememiz gerekiyorsa onu diyoruz. Daha güzel bir hayat, daha başarılı bir kariyer, daha düzenli bir ev, daha düzenli videolar, daha düzenli ne gelirse aklınıza arkadaşlar o boşluğu sizler doldurabilirsiniz tabii ki. Tabii ki bu istekler bir yanıyla da motivasyon kaynağı olabilir. Mesela nasıl? Ya birisi yazdığı zaman ya hocam çok kaliteli videolar var dediği zaman ister istemez ne oluyor kıymetli arkadaşlar? Motivasyon kaynağı olabiliyor ama sınır aşıldığı zaman büyük bir yük haline de gelebiliyor. Mesela bir tane video yapıyoruz. Ben hep kendimden videodan örnek veriyorum ama şundan yola geçebilirsiniz. Mesela bir çizim yaptınız. Hep o çizim gibi mükemmeliyetçiliği ararsanız maalesef bulamayabilirsiniz. İlerleyen bölümlerinde bunların önüne nasıl geçeceğiz? Ne gibi süreçler izleyeceğiz? Onlara bakacağız inşallah. Mükemmelliyetçilik. Arkadaşlar diğer bir deyiş ile mükemmelliyetçilik, kusursuzluk arayışında insan hayatın içerisindeki güzellikleri kaçırmasına sebebiyet olabilir. Mesela mükemmeliyetçi insanlar genelde iki şeyden korkarlar. Mesela ben de bunlardan bazılarından korkuyordum. Birincisi hata yapmaktan, benim en çok korktuğum şeylerden bir tanesi ve başkaları tarafından eleştirilmekten. Artık buna toplum olarak da alıştığımızı düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Birisi eleştirildiği zaman güzel bir şekilde cevabını verildiği zaman herhalde her şey yerine oturuyor diye biliyorum. Bu iki korku ya da bu korkular onları hareketsiz bırakabilir ya da en küçük detaylar üzerinde gereğinden fazla vakit harcamamıza neden olabilir. Mesela ben ne yapıyordum kıymetli arkadaşlar? İlk zamanlar bu YouTube kanalını açtığım zaman şöyle diyordum. Ya işte şu videoma kötü yanıt gelmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş falan filan olmuş. Onları düşünmekten yeni video bile çekemiyordum bazen ama insan alıştıkça bunlar geçiyor. Halbuki mükemmelliyet çoğu zaman bir illüzyondan ibaret. Çünkü dünyada hiçbir şey tam anlamıyla kusursuz değildir, değil mi? Dağlardan, taşlardan, denizlerden, sudan yola çıkarsak arkadaşlar, mesela denizin kenarındaki taşlara baktığımız zaman hepsi nasıldır? Yuvarlaktır. Dünyada köşeli bir şey bulamazsınız zaten. Yani o bile kusursuz değildir. Bir tarafı yamuktur, işte üstlerden basık, yanlardan şişik. Taşlar bir tarafı yamuk, bir tarafı çizik, bir tarafı şey.
Yani her şey bir doğal akışta ilerlemeye gayret ediyor. Çünkü kusursuz dost arayan dostsuz kalır diye bir tane bizim atasözümüz var ya. Tam da o bu mükemmelliyetçilik algımızın önüne geçen şeylerden bir tanesi olabilir. Bir de bizler mükemmeliyeti ararken kıymetli arkadaşlar kaybettiğimiz şeyler var. Mesela bunlardan ilki nedir? Zaman. Her şeyin en iyisini yapmaya çalışırken saatler, günler, hatta yıllar harcarız değil mi? Oysa hayatta bir şeyi yeterince iyi yapmak çoğu zaman kusursuz olmaktan daha değerli değildi. Mesela ben atanmadan önce diyordum ki ya şu atanayım da bir an önce atanayım da hat derslerime devam ederim. Hüsnü hatta devam ederim. Şuna devam ederim, buna devam ederim dediğim ertelediklerimin hepsi ne oldu arkadaşlar? Maalesef ki helak oldu. Hiçbirisini de derleyip toparlayamadım. Bu YouTube kanalda bunlardan bir tanesi. Atandıktan sonra dedim ki daha iyi videolar yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Bir baktım ki atandıktan 1-1,5 sene sonra dedim benim bir YouTube kanalım vardı. Bir hüsnü hattım vardı. Yani bir hat sanatıyla ilgileniyordum falan. Bu en değerli şeylerimizden bir tanesi olan zamanı da ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Mükemmelliyetçilik uğrunda kaybedip heba edebiliyoruz. İkinci kaybettiğimiz şey ise kıymetli arkadaşlar huzurdur. Mesela mükemmelliyetçilik içsel bir huzursuzluk kaynağıdır. Daha iyisini yapabilir miydim? Daha iyisini yapabilir misin? Daha iyisini şöyle mi yapardım, böyle mi yapardım sorusuna sürekli zihin meşgul eder ve bu durum kişinin kendini sürekli yetersiz hissetmesine de neden olabilir. Bundan dolayı ikinci kaybettiğimiz şeylerin başında bu geliyor kıymetli arkadaşlar. Üçüncü kaybettiğimiz şey ise ilişkilerdir. Her şeyin mükemmel olmasını beklemek hem kendimize hem de çevremize karşı hoşgörüsüz olmamızı da yol açabilir. İnsanları olduğu gibi kabul etmek yerine sürekli daha iyi arayışı ilişkileri zedeler. Mesela bir arkadaşımız vardır, daha iyi arkadaş ya da kız arkadaşımız ya da erkek arkadaşımız vardır. Daha iyisini bulabilir miydik? Ya da eş bulma konusunda diyelim kıymetli arkadaşlar. Daha iyisini olabilir mi? Daha iyisi şöyle mi olur? Daha iyisi böyle mi olur falan derken arkadaşlar ne oluyor? Vakit geliyor da ve geçiyor kıymetli arkadaşlar. Son kaybettiğimiz şey ise kıymetli arkadaşlar deneyimlerdir. Kusursuzluk arayışı yüzünden bir adım atmaktan her zaman çekiniriz. Mesela az önce dedim ya videolar konusunda. Ya bir türlü adım atamıyoruz. Ondan sonra şöyleydi böyleydi falan filan derken arkadaşlar ömür, yıllar geçip gidiyor. Bir adım atmaktan dahi korkuyoruz. Halbuki hayatta ilerlemek için hata yapmak, eksik kalmak ve bazen de başarısız olmak gerekiyor. Hatta sınav konusunda bile kıymetli arkadaşlar bizlere yapamadığımız sorular her zaman daha fazla şey öğretiyor. Kah bakıyoruz ya ben bu soruda yanlış yapmıştım. Bir başka zaman bakıyoruz, farklı bir zaman bakıyoruz. Yanlış yaptıklarımıza baka baka arkadaşlar ne yapıyoruz? Onu doğru yapmaya öğreniyoruz. Peki arkadaşlar buraya kadar mükemmelliyetçilik algısı ya da bunlar bize neler kaybettirdi, neler kazandırdı bunları konuştuk.
Şu anda bunun için ne yapmamız gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor ki artık bu mükemmeliyetçilik algısından kurtulup güzel bir şekilde önümüze bakabilelim? İlk önce kendimize bazı şeyleri hatırlatmamız lazım. Mükemmel olmak yerine gerçekçi olmak yeterlidir. Bu kelimeyi sağa sola bir yerlere yazmak lazım arkadaşlar. Küçük adımlar atarak ilerlemeye odaklanalım. Kusursuz bir başlangıç yerine bir başlangıç, yani her zaman daha değerli olduğunu da asla unutmamamızda fayda var. Bir diğer önerim, kusurlarımızla barışmayı öğrenelim. Unutmayalım ki bizi insan yapan şey hatalarımızdır. Mesela hatasız bir insan olabilir mi kıymetli arkadaşlar? Çok zor değil mi? Biz şöyle en hafifinden bir çizgi çizerken bile ya sağa ya sola ya ileri ya da geriye biz bazı çizgileri yanlış çizebiliyoruz. Hayatımızda da bu şekilde hatasız dost arayan dostsuz da kalır demiştik kıymetli arkadaşlar. Zaten hep şöyle değil midir kıymetli arkadaşlar? Hayatın güzelliği onun mükemmel olmamasında saklıdır. Her şeyin kusursuz olmasını beklemek yerine elimizden geleni en iyi şekilde yapmak ve olanı kabul etmek gerçek özgürlüğe giden yolu oluşturur derler bazen. Son olarak da şunu yapmamızda belki fayda olabilir. Mükemmeliyetin peşinde kaybolmak yerine hayatı olduğu gibi yaşamaya başlamakta fayda var diyoruz. Şu bölüm ile de bitirmek istiyorum kıymetli arkadaşlar videomuzu. Mükemmeliyetin peşinde kaybolmak yerine hayatı olduğu gibi yaşamaya başlamamızda büyük bir kar vardır. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle inşallah.